Buradan ara ara ÖSYM amcam soru soracak. Ve çok da zor gelmiyor. Güvenirlik belirleme yöntemleri. Ama ismi iyi bilelim sevgili arkadaşlarım. Güvenirlik belirleme yöntemleri. Yani hangi yöntemler? Bir, bir, söyleyin. Test, tekrar test. İki, paralel test. Ya da para eşdeğer form. Te, e, ÖSYM paralel test de diyebilir, eşdeğer form da diyebilir. Üç, eşdeğer yarılama. Eşdeğer yarı, yarılama yöntemi. Arkadaşlar bunlar olağanüstü kolaydır. Dört, K R yirmi, K R yirmi bir. İsmi ne kadar ürkütücü. İsmi ne kadar korkunç değil mi? Ama o kadar basit ki. Çünkü ÖSYM sana hesaplatmayacak. ÖSYM sana yorumunu soracak. K R yirmi yirmi bir. ÖSYM'nin ne sorduğunu bilmek, soruya nasıl yaklaşacağımızı bilmek o kadar önemli ki. Ve son olarak da ne var? Cronbach alfa yöntemi. Bunlar neymiş sevgili arkadaşlarım? Bunlar neymiş? Güvenirlik belirleme yöntemleri. Ne amaçla kullanılıyor? Neyi ölçüyor? Ne işe yarıyor? ÖSYM bize ne soracak? Bir bakalım. İsminden sırayla gidelim. Test, tekrar test, paralel test. Bir de şuradan bir çizgi çizeceğim. Niye? Şu ikisi, şu ikisinin bir özelliği var. İki kere uygulanıyor. Ama eşdeğer, yarı, K R yirmi, yirmi bir ve alfa. Bu üçünün özelliğine sevgili arkadaşlarım, bu üçünün özelliğine tek.